İstanbul'dan Sinop'a ulaşım için iki seçeneğiniz var. İster uçakla ortalama bir saat on beş dakikada, ister karayoluyla altı yüz seksen sekiz kilometre yolu sekiz saatte alarak bu şirin Anadolu kentine gelebilirsiniz. Bu bilgiyi de aktardıktan sonra Sinop gezimize başlıyoruz. Ama hemen belirtelim, bu muhteşem şehri, güzel insanlarını ve doğal güzelliklerini gördükten sonra Sinop seyahat planlarınızın ilk sırasında yer alacak. Gezimize başlıyoruz. İşte tarihiyle, pırıl pırıl güneşi, masmavi denizi, tertemiz havasıyla Diyojen'in şehri Sinop. Türkiye'nin en kuzeyinde ve Karadeniz'in ortasında yer alan, buram buram tarih kokan Sinop'tayız. iki yüz dört bin yüz otuz üç toplam nüfusa sahip Sinop, Ayancık, Boyabat, Dikmen, Durağan, Erfelek, Gerze, Saraydüzü, Türkeli ilçelerinden oluşuyor. Sinop'a girerken sizi harika bir manzara karşılayacak. Tepeden şehre bakınca iki denizin arasında kalmış bir cennet görüyorsunuz. Aslında bu görüntü sizi bekleyen güzelliklerin de bir habercisi. Zeytinburnu'nda bıraktığımız dostlarımız bizi sanki Sinop'ta bekliyor gibi sıcak içten.
Bu arada Sinop'ta trafik ışığı bulunmuyor. İnsanların birbirine olan saygı ve sevgisi o kadar fazla ki bu konuda hiçbir sorun da yaşanmıyor. Sinop bu bakımdan bile diğer şehirlerden çok çok farklı. Şehrin içine doğru yaklaştığımızda bizi ilk karşılayan Sinoplu Diyojen oluyor. Milattan önce dört yüz on iki yılında doğan Diyojen, medeniyet içinde medeniyetten uzak yaşamaya çalışmış bir antik çağ filozofu. Gündüz vakti elinde fenerle dürüst bir adam arayan haliyle tasvir edilen Diyojen, Sinop'a gelenlere hoş geldiniz diyor. Sinoplu Diyojen'in hemen arkasında Sinop Kalesi bulunuyor. Kale, denize nazır konumuyla eski ihtişamını korumaya devam ediyor. Milattan önce yedinci yüzyılda yapıldığı tahmin edilen kale, Roma, Bizans, Anadolu Selçukluları, İsfendiyaroğulları ve Osmanlı İmparatorluğu tarafından stratejik önemi nedeniyle kullanılmıştır. Kale surlarının uzunluğu iki bin elli metre, yüksekliği ise yirmi beş metreyi buluyor. Şehrin en önemli tarihsel süreçlerine tanık olan Sinop Kalesi, şehre gelen turistler tarafından ziyaret edilen yapıtların en başında geliyor. Sinop denince akla ilk gelense sürgünleri, kaçışın imkansızlığı ve orada tutulmuş ünlü kişileriyle cezaevidir. bin iki yüz on dört yılında yapılan cezaevi hakkında Evliya Çelebi seyahatnamesinde şöyle der. Orası büyük ve korkunç bir kaledir. üç yüz demir kapısı, dev gibi gardiyanlar, kolları demir parmaklıklara bağlı ve her birinin bıyığından on adam asılır nice azılı mahkumlar vardır. Burçlarında gardiyanlar ejderha gibi dolaşır. Oradan mahkum kaçırtmak değil, kuş bile uçurmazlar.
Sinop cezaevi esaslı bir cezadır mahkumlar için. Anadolu'nun en kuzeyinde binlerce yıllık bir kalenin surları ardına gizlenmiş, Karadeniz'in hırçın dalgalarına terk edilmiş, rutubetini bir yiyenin bir daha iflah olmayacağı yüz yirmi yıllık cezaevi. Bu cezaevinde geçmişten günümüze kimler tutulmadı ki? Kırım Hanı Devlet Giray, Burhan Felek ve meşhur Aldırma Gönül şarkısının sözlerinin yazarı Sabahattin Ali. Cezaevi bin dokuz yüz doksan altı yılında boşaltılmış ve Kültür Bakanlığı'na devredilmiştir. iki bin yılından itibaren ziyarete açılan cezaevi, sanat galerileri, müzeleri, konaklama tesisleriyle tam teşekküllü bir kültür kompleksi haline getirilmiştir. Kent merkezinde yer alan Alaaddin Camii'ndeyiz. Bu cami, Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın bin iki yüz on dört yılında Sinop'u fethinden hemen sonra yapılmıştır. İlginç bir yapı olan caminin avlusuna üç adet kapıdan girilirken, cami iç kısmından avluya beş kapıyla geçilir. Cami içinde ise bambaşka güzellikler var. Mermerden yapılan mihrap, Selçuklu tarzında girift süslemelere sahiptir. Mihrabı üç taraftan Ayetel Kürsi çevrelerken, orijinal minberde bitkisel süslemeler göze çarpıyor. Alaaddin Camii avlusunda bin iki yüz altmış iki yılında şehrin ikinci defa alınışı adına Selçuklu Veziri Muinüddin Süleyman Pervane tarafından yaptırılan Pervane Medresesi bulunmaktadır. Bu medrese motiflerle süslenmiş anıtsal bir yapı niteliğinde adeta. Sinop'a gelenlerin sıklıkla ziyaret ettiği yerlerden biri de Seyyid Bilal Camii ve Türbesi'dir. Türbenin bin iki yüz kırk yılında yaptırıldığı, avlunun ortasında bulunan taş sandukanın kitabesinden anlaşılmaktadır. Türbedeki kenarları kafesle çevrili kitabesiz ahşap sandukanın Seyyid İbrahim Bilal'e ait olduğu tahmin edilmektedir. Şehre hakim Şahin Tepesi olarak adlandırılan mevkiden Sinop manzarasını görebilir, özellikle de akşamları muhteşem gün batımını yaşayarak ruhunuzu dinlendirebilirsiniz.
Sinop içinde tarih kokusunun buram buram hissedileceği iki yer var. Biri Arkeoloji Müzesi, diğeri de Etnografya Müzesi'dir. Arkeoloji Müzesi'nde Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait eserler sergilenmektedir. Bahçe bölümüyle birlikte toplam yedi ayrı bölümde geçmişten günümüze ulaşan bu tarihi eserleri görmeden geçmeyin. Etnografya Müzesi ise on sekizinci yüzyıl sonu bir konak içinde faaliyete geçmiştir. Sinop yaşamı, kazılarda bulunan eserler, günlük yaşam hakkında ipuçları veren parçalar bu müzede halka sunulmaktadır. Arkeoloji Müzesi'nin hemen yanındaki anıtsa Sinop baskınında şehit düşen Osmanlı donanması askerlerinin anısına dikilmiş. otuz Kasım bin sekiz yüz elli üçte yaşanan bu acı olay Sinopluların yüreğinde hala derin bir yara. Sinop'un neredeyse her sokağından tarih fışkırıyor. Burası da Balatlar Kilisesi. Milattan önce altı yüzlü yıllarda Roma döneminde yapıldığı düşünülen kilise, Bizans ve Osmanlı dönemlerinde de kullanılmıştır. Geriye kalanlarsa gezenleri günümüzden iki bin beş yüz yıl geriye götürmeye yetiyor.
Şimdi de tarihi Paşa Tabyalarına gidiyoruz. bin dört yüz altmış birde Fatih Sultan Mehmet'in emriyle yaptırılan Paşa Tabyaları, sığınakları, gizli geçitleri ve mimari yapısıyla Venedik tabyalarından sonra dünyada en büyük değere sahip ikinci tabya konumundadır. Sinop'un şehir merkezinin tarihi kadar çevresi de doğal zenginlikleriyle sizi kendinizden geçirecek. İlk olarak Karakum plajına gidiyoruz. Burada denize girip güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca buradaki kumun romatizma ve siyatik gibi hastalıklara da iyi geldiği söylenir. Hamsilos Koyu ve Tabiat Parkı ise Karadeniz'in en cezbedici manzaralarından birine sahip. Buzul çağında Karadeniz'in tamamen donması ve sonrasında buzulların aşındırması sonucu binlerce yılda oluşmuş Türkiye'nin tek fiyordu. Ayrıca Karadeniz'de ender bulunan koylardan olması nedeniyle fırtınalı havalarda da balıkçıların sığınağı. Sinopluların ve ziyaretçilerin de bir kaçamağı Hamsilos Koyu. Ama doğal güzelliğiyle kendinizi burada unutmanız da mümkün. Şimdi de Türkiye'nin en uç noktası İnceburun'dayız. Çevresi ormanlarla kaplı bu muhteşem yerde bir de deniz feneri bulunuyor. Ülkemizin en kuzeyindeki bu deniz feneri yıllardır zor zamanlarda ve gecenin karanlığında denizcilere yol göstermeyi sürdürüyor. Sinop'a gelmişken Erfelek şelalelerini görmeden gitmek olmaz. yirmi sekiz adet şelaleden oluşan bu eşsiz doğa harikasını mutlaka görmelisiniz. Suyun şarkısını dinlerken yeşilin farklı tondaki yansımalarıyla ruhunuzun dinlendiğini hissedeceksiniz. Bu kadar geziden sonra karnınız acıktıysa yöresel yiyecekleri tercih edebilirsiniz. Üç tarafı denizlerle çevrili doğal bir liman olan Sinop'un öncelikli yiyecekleri nokul, Sinop mantısı, sırık ve kuyu kebaplarıdır. Kesinlikle tavsiye ederiz. E tabi Sinop'a gelmişken buradan Zeytinburnu'na eli boş dönmek olmaz. Dilerseniz el sanatları çarşısından el çantası ve yazma alabilir ya da sahilde gördüğünüz kotraların maketlerinden alıp her baktığınızda bu harika şehri hatırlayabilirsiniz.
Yemyeşil ormanları, yaylaları ve bereketli topraklarıyla Dikmen ve Durağan, limanıyla Ayancık, pirinciyle Boyabat, doğal güzellikleriyle Erfelek, Gerze, Saraydüzü ve kültürel mirasıyla Türkeli bu gezide hafızamıza kazınıyor. yediden yetmişe herkesin yüzünün güldüğü Sinop'tan içimiz buruk ayrılıyoruz. Ama ilk fırsatta yeniden geleceğiz. Hoşça kal Sinop.